Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efe. Sizinle beraber Soccer Manager yirmi üç kariyeri yapacağız. Ee, çok fazla şey tutmayacağım. Ve Barcelona kariyeri yapacağız. Uyuyan devi uyandırmaya çalışacağız. Eski günlere dönmeye çalışacağız bu kariyerimizde. Ve hemen ayarlayayım ben. Ve tamamdır. Şimdi hemen yetenek avcısına gerek yok. Ben kendi transferlerimi falan yapacağım. Bir sponsor seçelim. İki sezon on yedi milyon, bir sezon on altı. İki aylık. Şunu seçelim, daha mantıklı geliyor derken bu daha mantıklıymış. Seni seçtim Pikachu. Bize verdi oyuncular koma. Resmen Bayern'i sıralamış. Neyse, bunlara bakmayacağız. Biz kendi oyuncularımızı bulacağız dediğim gibi. Gördüğünüz gibi takım kadromuz böyle olacak. Hemencik yani rolleri ayarlayalım. Rollerimiz de bu şekilde olacak. Şimdi taktikleri beraber seçelim. Biz yani Barcelona olarak tabii ki paslı bir oyun seçmeye çalışacağız. Yani burada ben yani aşırı pres seçeceğim. Burada en mantıklı olan şey. Ofansif oyun çok ofansif. Kendimizi değiştireceğiz zaten. Şimdi aşırı pres seçtik. Kaptan Leva mı olsun? Yüzmüş, tamam, Leva olsun. Daha iyi olur. Yüzlük zaten. Penaltı Lewandowski'de. Rafinha da Rafinha, tamam. Bunlar da Rafinha'da olsun. Sıkıntı yok. Genele geldik. Genişliğimiz daha dar olsun. Tamam. Genel anlamda böyleyiz. Hücum anlamında da böyle olacak rollerimiz. Ve savunma rollerimiz de böyle. Şimdi gelelim kadromuza. Kalemizde Ter Stegen. Sağ bek Bellerin, stoper Kounde, stoper Christensen, sol bek Alba, orta sahalar Pedri, Devin Kesi, sol kanat, sağ kanat Dembele ve Rafinha, forvette Lewandowski. Şu gördüğünüz rezerv oyuncular, hepsini satmaya çalışacağım. Bir Garcia hariç çünkü geç, genç. Diğerlerini satarım herhalde. Buradan göndereceğimiz Depay var ve Pique var. Bu ikisini göndereceğim para açısından. Şimdi hemen bir listeleyelim onları.
Depay. Ben hemen hepsini bir listeleyeyim. Şu gördüğünüz kişileri listeledim. Depay, Roberto, Pique, Abe var, böyle genç oyuncu para edebilir ve Busquets. Antrenmanlarımız bu şekilde olacak. Hemencik yapıştıralım. Gelişen gelişmeyen buraları geçelim. Şimdi ben birkaç oyuncu listeleyeceğim transfere. Onlara hep beraber bakmayı diliyorum. Kirada da Griezmann var, Umtiti var. Bunlar bize para kazandıracak ve etkili olacak oyuncular. Griezmann özellikle. Ve buraya toplamda altı kişi ekledim. Birincisi Messi. Almayı hedeflediğim birisi. Efsane burada veda etsin. Hazard Real Madrid verir mi bilmem ama yeni listeledim. Canales Real Betis, Betis'te uygun alabiliriz. Reina genç alabilirsek al alalım. Badiashile stopere ama onu çok düşünmüyorum. Stoper takviyesi Araujo var. Ve Dani Olmo. Bu beşinden en az iki üçünü almak istiyorum arkadaşlar. Ve otuz dört milyona Messi'yi bağlayabilir miyiz? Bağlarsak çok güzel. dört yüz on çok be. dört yüz. Yani ayda kaç ediyor? bir milyon altı yüz. Tek başına bir takım ediyor arkadaş. <laughs> Ama gelecekse de verelim parayı ya. Adam Messi sonuçta alsın. İkinci bir transfer Hazard olur mu? on sekiz beş yüzden başlatalım. Hemen. Çok olacağını zannetmiyorum Hazard'ın da. Bir deneyelim. Yani otuz falan Hazard'da bence çok. Messi zaten o paralara bağladık. Ben geri çekiyorum. Canales'ten, Canales'ten de vazgeçtim arkadaşlar. Yani Olmo'yu otuz dokuza bağladık ama yani bir dursun Olmo ya. Tam olarak şey yapmayacağım. Reyna'ya bakacağım. yirmi birden başlatalım Reyna'yı. Yani gene şimdi ben bir Messi'yi bekleyeceğim. Para, kalan paraya göre transfer edeceğim. Ve bu maç kadromuz böyle. Hemen yani hiçbir elleme yapmadım. Az kadromuzu bir görelim. Kessi'nin numarası altı olsun. Pedri'ye de sekiz. Maçları bu arada arkadaşlar golleri izlemeyeceğiz. Sadece kim atmış falan onu göreceğiz. Hemencik Leva attı bir sıfır.
Direkt maç sonuna geçelim hatta. Gavi ve Busquets'i alıyorum oyuna. Gavi ile orayı yer değiştirip Depay'ı da ileri atıyorum. Hatta Pique'yi de sağ beki atabilirsek oynasın. Hatta şöyle yapsak güzeldir. Ve maçı üç sıfır kazandık. Kolay bir galibiyetti. Devamını bekliyoruz. Lewandowski şov yaptı üç gol atarak. İnceleyelim maçı. Rafinha Pedri asist yapmış. Gavi ve Pique girdikten sonra iyi oynamış. Gördüğünüz gibi böyle durum. Burada bir Alman turu yapalım ya. Yapalım yapalım. Ve gönüllerin efendisi Leo Messi geldi. Onu hemen şu arkadaşımızın yerine atalım. Pique'ye de teklif gelmiş. üç yedi yüz yeter ya Pique'ye. Haydi gitsin. Dani Olmo için biraz para bekliyorum. Depay falan teklif. Öyle alabiliriz. Alırsak çok güzel olur. Ve Manchester United kadrosu bir buraya Messi Ronaldo kavgası bekliyoruz. Messi'nin hemen rolünü de verelim. Yani geniş forvet verebiliriz ya da Messi böyle yap. Yeni bir formasyon mu yapsak ya? dört iki üç bir. Yani maç yani Messi geldi ya, ben hemen formasyonu yeniden ayarlamak istiyorum. Aynen böyle olacak. Şimdi yeniden bir şuraları ayarlamak lazım. Buralar böyle. Buraları ellemeyeceğim. Haydi artık bir maça geçelim. Ve Ronaldo gol attı. bir sıfır yaptı. Messi Ronaldo kavgası böyle başladı. Ve bir bir. Bu maçı kesmeyeceğim. Önemli bir maç. Yani şu an rakip bizden iyi oynuyor. Hemen Alba, Araujo değiş. Defansa değişiklik yapmayacağım. Dembele yerine Ferran Torres. Ansu buraya. Devam edelim. Hala hala bir iki bir gerideyiz. İki ölü takım. Ve bu derbiyi kazanan Ronaldo oluyor. Arkadaşlar bu bölümden bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.